While I'm with my girlfriend.
Selam, ben Emre. Bugün Roblox'ta A Dusty Trip oyununu oynayacağız. Oyunda önceki videoda birinci ayın yirmi altısı iki bin yirmi beşte bazı eksiklikler varmış. Onları göstereceğim. Ama videoya geçmeden önce birinci ayın yirmi yedisi iki bin yirmi beşte bazı şeyler oldu. Onları göstereceğim. İşte oyunda kasılırken yanımda bir tane çocuk da gelmişti. S W R Y N yüz otuz beş bir in bir milyon üç yüz yirmi üç bin U F O itemini bulduk. Kafasında görmüş olduğunuz gibi. Bunu da göstereyim dedim. Murat'ın orada bir şey vardı. Meğersem o sekiz slotluk backpack'miş. Ve bir in otuz altı bin yedi yüz ellilik konfeti bomb itemini buldum. O anda video kaydında değilim. Sadece sekiz slotluk backpack'in açılışını gösterebilirim. Yapacak bir şey yok. Bunker Blue S maskesini aldım. Bu Planis yerinde videosunu çekmek için geç kaldım. Zamanında ilk gün yanıma geldiğinde çekmem lazımdı. Armageddon sezon pass quest görev var diye buraya geldim. Neyse, bunu da göstereyim dedim.
Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat.
Bu eşyalar niye böyle git gel yapıyor? Bug'a girmişler. Bilmiyorum niye böyle. Neyse bakalım şu balonu deneyelim.
Through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
on tane attı ve elimden gitti. Bunu tekrar almam lazım. Neyse bakalım. bir in yetmiş iki bin sekiz yüz Roberto itemi buldum. Bunu da göstereyim dedim.
And we'll grow in number, fueled by them to see the
Neyse bakalım. Yanımdaki eleman balongun ile kapak kasıyor. <laughs> Bunu ben bilmiyordum. Siz de bilmiyor olabilirsiniz. Göstereyim dedim. Neyse bakalım.
see the horizon, turn us to thousands.
Devam edelim.
Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on
Üzgünüm. Yanıma alamayacağım.
through the wastelands, through the highways.
Hızlıca araba yapalım. Tutorial hala bug'da, bazen kapanmıyor. iki bin sekiz yüz metreye geldim. Araçla inince böyle farklı yerlere ışınlatıyor bizi. Bazı araçlarda böyle sorun var. Düzeltilmesi lazım. Zaten söyledik. Neyse, hızlıca burayı temizleyelim.
Şurada cookie var. Bunu alıyoruz ve açıyoruz. Burada bir yazı var. A positive attitude will carry you through tough times. Yani zor zamanlarınızda olumlu bir tutum sizi ayakta tutacaktır yazıyor. Bir tane çocuk iki tane aynı itemden buldu. Vay şansına bak be. sekiz bin dokuz yüz on dört metreye geldim. Neyse hızlıca burayı temizleyelim. Görmüş olduğunuz gibi ateşli balonu buldum. Ama çalışmıyor bende. Hala deniyorum ama çalışmıyor. Neyse çantaya koyalım. Kayboldu. Koyulmuştur herhalde. Neyse sonra bakarız.
Tamam, kaybolmamış, buradaymış. üç bin beş yüz metreye geldim. Neyse, hızlıca burayı temizleyelim. dört bin metreye geldim. Burada sürekli Commander mutant oluyor. Eskiden zor bulunuyordu. Nerede olduğu bilinmiyordu. Buraya koymuşlar sürekli burada. Bu şekilde kodlar çıkıyor içinden. Bunu on iki bin metredeki yere götürmeniz lazım. Kapının şifresi bu. Ben şimdi yapmayacağım. Zaten önceden yapmıştım. Şöyle bir römork buldum. Takalım arabaya. Bakalım takılacak mı? Arabanın kancası var mı? Bilmiyorum. Unuttum. Tabi yanımda fazladan tekerlek yok. Evet. Arabanın kancası yokmuş. Ama şu şekilde sabitleyebiliyorsunuz römorku arabaya. Ve o şekilde gidiyordu. Eskiden gidiyordu. Yeniden şimdi gidecek mi? Göreceğiz. Siz bu şekilde götürürsünüz de beni bu yavaşlatıyor. Arabanın kancası olmadığı için ve römorkta tekerlek olmadığı için ondan dolayı söküyorum. Buranın da batkesini aldım. Görmüş olduğunuz gibi.
Görmüş olduğunuz gibi silah burada. Voltage Blaster adı. Başka bir şey var mı? Bakalım etrafa. Kalem var burada bir de. Alalım. Aa, değerli bir şeymiş bu. Rare bir in otuz altı bin dokuz yüz Dark Green Marker itemi buldum. Abone ol. <laughs> Burada yazanı yapın. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. <laughs> Ben normalde böyle demezdim de hazır oyunda kalem bulmuşken böyle yazayım dedim ve söyleyeyim dedim. Bunu da çantaya koyalım. sekiz bin dokuz yüz metreye geldim. Görmüş olduğunuz gibi Desert'te olan binadan Planis yerinde yok. Lobiye geldim. Buradan da değiştirebiliyormuşuz. Açıyorum. Siyah arabası çık. Tekte çıkar mı? Hayır, çıkmadı. Oğlum aynı şey niye çıkıyor bir daha? Bu da önceki videoda çıkmıştı. Yine aynı şey geldi. Yine aynı şey geldi. Yine aynı şey geldi.
Evet, bu sefer farklı şey çıktı. Görmüş olduğunuz gibi. Mükemmel. Paramız bitti. Neyse kapatalım. Neyse bakalım, videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no.